Ben de bir ekmek meraklısıyım. Hiç tipimden beklenmedik bir şekilde insanlar ay yemiyorsun etmiyorsun diyor da çok düşkünüm. Onlar da çok güzel gözüküyorlar. O yüzden önce hamburgerle başlayalım.
Tamam. Bu bizim normalde herkesin evinde olan kuşbaşılık etimiz. Hani evde yapacağımız için bunu en kolay haliyle nasıl yaparız?
Evet, en kolay haliyle.
Hani doğal, sağlıklı bir şekilde.
Şahane. Şahane.
Bunu kendimiz çekeceğiz, kıyma haline getireceğiz rondoda.
Hı hı. Evde çekebiliyoruz yani.
Tabii rondoda çekebiliyoruz. Kuşbaşı eti alıyoruz.
Kuşbaşı etimizi alıyoruz. Nasıl olsun yağ durumu mesela?
Orta yağlı. Şu şekilde bir avucumuzu dolduracak şekilde eti aldık.
Orta yağlı olsun. Hı hı.
Rondomuzun kapağını açalım.
Hayat Güzeldir stüdyosunda kıyma yapıyoruz efendim öncelikle. Yani en temelinden başladık hamburgerin.
Şu parçalarımızı da alalım.
Bir avuç kıymayı,
Bir avuç kuşbaşı etimizi aldık.
ay bir avuç kuşbaşı eti pardon, kıyma olacak. Oldu mu kıyma şimdi?
Evet.
Bu kadar kolay işte. Evde böyle ufak akıllı aletlerimiz varsa ki hemen hemen herkesin evinde var diye düşünüyorum. Çünkü her bütçeye uygun modelleri var zaten.
Parçalarımızı alalım.
Hemen kuşbaşı etlerimizi kıyma haline getirdik. Çocukların bayılacağı bir tarif herhalde değil mi Onur Şefim?
Kesinlikle doğal ve sağlıklı. Evde anneler bunu çok rahat hazırlayabilir.
Kendiniz hazırladığınız için de içimize siner.
Hazırladığımız, farkındaysanız kıyma haline geldi zaten. Küçücük parçaları haline geldi.
Kıyma haline geldi.
Aldıktan sonra içine çok fazla baharat atmayacağız.
İçine neler koyuyoruz? Baharat önemli.
Çünkü bunu çocuklar yiyeceği için baharat sevmezler.
Hı hı.
Sadece birazcık tuz atacağız.
Hı hı.
Geri kalan kısmını da hafif bir yoğurup tuzun karışması için, birbirine etle birlikte karışması için yoğuracağız ve bırakacağız.
Hı hı. Kendimize yapıyorsak baharatı basabiliriz. Ben baharat seven bir insanım.
Kesinlikle kimyon, karabiber atılabilir içine ekstrasında.
Atılabilir içerisine.
Ama burger olduğu için karabiberden fazlasını tercih etmiyoruz.
Hı hı. Ne zaman başladınız yemek yapmaya?
Yemek yapmaya 10 yıl kadar önce başladım.
10 yıl kadar. Nasıl başladı peki? Hiç akılda var mıydı yoksa?
Akılda yoktu. Normalde başka bir sektörde iş yapıyordum.
Hı hı.
Dedim ki yemek yapmayı seviyorum. Bu işle ilgili bir iş yapmak istiyorum. Bakın köftemiz de bu şekilde elimizle, hani el yapımı olduğu belli olsun diye
Tam bir ev köftesi oldu. Ev hamburger köftesi.
şu hale getirdik. Dedim ki ben bunu mesleğe dökeyim çünkü yemek yapmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Bir yerde işe başladıktan sonra devamı geldi zaten.
O zaman siz de o şanslılardansınız. Ben hep diyorum sevdiği işi yapıp para kazanan insanlar hakikaten Allah'ın sevdiği kullar.
Evet. Önceden ısıttığımız
Önceden ısınmış bir tavamız var orada değil mi?
evet tavamızı attık.
Geldik ekmeğe. Ekmeği nasıl seçelim güzel bir hamburger için?
Ekmek güzel bir hamburger için eğer kendiniz yapabiliyorsanız evde, internette bir sürü tarif var. Brioche dedikleri tarzda tatlı mayalı burger ekmeği için en uygunu odur.
Hı hı.
Ama yoksa da biraz tatlı, daha lezzet veriyor.
Biraz tatlı ekmek.
Ama yoksa da marketlerde artık gurme burger, gurme hamburger tarzında satılan ekmekler uygundur.
Ekmekler satılıyor. Bir sürü markanın var zaten.
Ekmekte de mesela şöyle bir kıstasımız var. Şunu alıyoruz. Şu şekilde bastırıyoruz. Eğer ekmek aynı hale geliyorsa ekmek iyidir.
Aa, onu hiç bilmiyordum. Ekmeği yukarıdan şöyle bir bastırıyoruz efendim. Eğer tekrar pofidik haline geri dönüyorsa ekmek iyidir demekmiş.
Kesinlikle.
Şimdi aslında etimiz biraz büyük olduğu için eğer istersek ekmeğin içinde biraz alabiliriz, değil mi?
Tabii. Siz deneyecekseniz ben bunun için alabilirim.
Olur. Ben biraz daha içinden şey yapayım. Sonra onu da tavaya ters bir şekilde koyuyoruz. O ne için? Isıtmak için mi yoksa başka bir amaç?
İçi de kızarsın diye ekmeğin daha yumuşak ve lezzetli olur.
İçi de kızarsın. Bu aslında evde yapılabilecek çok pratik bir tarif. Anneciğim bize yapardı hafta sonları, hatırlıyorum. Aynı bu şekilde. Yani o daha çok hani hazır kıymadan yapıyordu ama çok da güzel olurdu. Böyle soğanları, domatesleri halka halka keserdi. Tam onun yaptığı gibi.
Sizin için hazırladım ben bunları.
Evet, ben şimdi bunu yiyeceğim tabii ki, inanmasanız da. Ekmeğin de içini ısıtıyoruz, biraz kızartıyoruz.
Evet.
Köftemizi de zaten baka baka.
Köftemiz zaten etrafına yağ salmaya başladı ve yavaş yavaş pişiyor.
Hı hı. Yavaş yavaş pişiyor. Peki o pişerken biraz kaburgadan bahsedelim. O biraz meşakkatli bir şey galiba, değil mi?
Kaburga çok ilgi isteyen ve uzun süre pişmesi gereken, yani düşük ısıda uzun süre pişirme tekniğiyle pişireceğiz kaburgayı.
Hı hı. Neden öyle yapılıyor?
Normal standartlarda kaburga eti biraz daha sert bir et olduğu için kısa vadede yüksek ateşte pişerse lastik gibi olur ya da çok sert olur.
Hı. Hı.
Pek mutlu etmez yerken.
O yüzden uzun saatlerde kısık ateşte pişiyor ki yumuşak bir et olsun.
Mesela biz bunu fırında 110 derecede 6 saatte pişireceğiz.
6 saat.
Evet.
Zaten biz burada ancak hazırlamasını göstereceğiz. Yoksa önümüzdeki hafta ancak hazırını getirdiniz.
Ben size hazırını getirdim.
Yoksa pişmesini beklersek yarın sabah çocuklar okula giderken buradan Onur Şef'le birlikte ayrılırız herhalde.
Etler lif lif oluyor. Bir bakalım köftemiz ne durumda. Öbür tarafa çevirelim.
Evet, köftenin öbür tarafını da çevirdik.
Zaten
Köftenin içinde etten başka hiçbir şey yok zaten, o yüzden.
kendiniz gördünüz ve bir nokta göstermek istiyorum size.
Evet.
Hani köftenin piştiğini nasıl anlıyoruz? Bakın yarıya kadar o hale geldi ve bir kısmı da aynı şekilde olduktan sonra ortası gayet sulu ve lezzetli bir köfte haline gelecek.
Ha, yani önce yarısının renk değiştirip koyulaşmasına bakıyoruz. Öyle olunca çeviriyoruz. Sonra da öbür tarafını pişiriyoruz.
Tabii. Evet, ekmeğimiz de kızardı.
Ekmek de kızardı. Biraz üstünü de çevirdik. Zaten hemen köfte de hazır olacak. Bakalım içine neler koyacağız. O da önemli tabii.
Kaburga için de neler gerekiyor? Ben onu da bir sayayım. Öncelikle ev yapımı hamburgeri bir sayayım. Ne lazımdı? 250 gram kuşbaşı et, tuz, karabiber, marul, domates, turşu, çedar peyniri, hamburger ekmeği. Çedar peynirinden hoşlanmayanlar olabilir, biraz fazla yağlı bulanlar olabilir. Onun yerine kaşar da konabilir ya da hiç konmaya da bilir, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi ne koyuyorsunuz?
Bu sıktığımız burger sos. Bunun içinde çocuklar için ilgi çekmesi için ketçap ve mayonezi karıştırdık, hafiften tatlandırsın diye.
Ha, ketçap ve mayonez karışımı aslında.
Başka bir şey yok. Anneler bunu yaparken çok rahat yapabilir.
Evde de yapabilirler gayet rahat bir şekilde.
Evet, içerisine hemen
Turşuları koyuyoruz.
turşumuzu koyalım. Domatesimiz
Domates geldi.
çok olmasın, şöyle hafiften bir marul koyalım.
İnce yapraklar haline marul koyduk. Sonra da soğan. Soğan seven var, sevmeyen var. O da yine tercihe kalmış bir şey.
Tercih meselesi.
Peyniri ne yapacağız şimdi? Çedar peynirini.
Peyniri üzerinde eriteceğiz. Kendi halinde erimeye bırakacağız şimdi.
Ha, o onun üzerinde böyle kendini salacak, eriyecek. İki tane de çedar peyniri ekledik.
Peynirler şimdi yavaş yavaş kendini bıraktıktan sonra köftemiz zaten pişmiş olacak.
Pişmiş olacak. Bunu da üstüne koyacağız. İçine başka eklenecek bir şey.
Standart olarak güzel bir cheeseburger olmuş olacak bize.
Bu kadar. Cheeseburger olmuş olacak. Ev yapımı hamburger, cheeseburger diyoruz. Sevgili şefimiz Onur Elmalı'dan aldık tarifi. Şimdi bir de kaburgaya artık yavaştan girişelim mi? Kaburga nasıl pişirilir, ne yapılır? Kısık ateş, mısık ateş dedik ama.
Kaburgayı yağlı kağıda sarıp üzerini folyo ile kaplayıp kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Tabii pişirirken de bize lazım alüminyum folyo ve yağlı kağıt yardımıyla ve hazırladığımız baharat karışımını yapacağız hep birlikte.
Hı hı. Onun hazırlamasını göstereceğiz.
Evet.
Fırına vereceğiz. Sonra da yapılmışını göreceğiz. Ne durumda peynirimiz?
Peynirler çok az kaldı. Son 30 saniye ki buradan
Çok az kaldı. Son 30 saniye efendim hamburger için. Ev yapımı hamburger, cheeseburger'e ulaşmış oluyoruz böylece. Hakikaten çocuklar için çok
hem çok basit, uzun sürmedi.
çok basit, çok kolay gerçekten. Kıymayı bile hani kendiniz çekmenize rağmen çok çabuk hallediliyor. Artık hazır gibi bir şey.
Köfteniz nasıl pişsin? Ortayı iyi.
Köftem orta pişti.
Tamamdır.
Yani olmuş benimki. Onu da oraya yerleştirdik.
Evet, köfteniz hazır.
Üstünde kapattık mı? Oldu mu şefim?
Kesinlikle burgeriniz hazır.
Oh, şu an hazır. Bu benim burgerim. Şimdi ben bunu burada ısırırdım aslında. Çoğu şeyi tadıyorum ama bunu tadamayacağım <laughs> çünkü bütün ağzım yüzüm makyajım bozulur diye düşünüyorum. Bunu ben çıkışta yiyeceğim efendim. Hiç merak etmeyin. Çünkü hem Onur Şef'in elinden hem de çok lezzetli gözüküyor. Onu şöyle güzelce gösterelim. Ha ne kadar zamanımız aldı ya, 10 dakika bile olmadı herhalde, değil mi?
Sürmedi.
Başlamamız ve bitirmemiz tavayı da ısıttıktan sonra. Şimdi orada dursun.